O da basıyor.
Başka.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha.
Bravo be.
Saman çıktı. Ah be Melih'im.
Geldim kanka.
Açılıyor abi.
Backside.
Vur onu.
Ay gel.
Çok iyi. Double. Go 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 go.
ET'yi smokluyorum gel.
Of ben şimdi best lurk attım bak, iyi izle.
Smokluyorum.
Attım lurk'ü. Üf, lurk'e bak.
ET'yi bir
Aman ya Rabbi geldi geldi.
Arka bende.
Blaze geldi. Oğlum satma beyaz.
Ya, yine sokayım ama. Smoke bitti. Helal.
Körüm, bekle oynayacağım.
Geliyorlar.
Bekle.
At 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 at. Flash'ını at, flash'ını at, flash'ını at. At flash'ını.
Evet. Pozisyonunda Rip var. Evet, Rogu'yu aldıktan sonra Dash'le kaçıyor. Rams bu arada hep de Maiko'yu vurdu. Rip birinci yok. Spike'ı kurmaya başladı Rip. Yavaş yavaş sağ tarafa doğru gidiyor. Omen ile şimdi havada yakaladı.
Uzağa doğru gidiyor artık BBL. Çünkü orada 3 tane zaten bölge savunmacısı var. Backup çok çok yakın. Hemen spawn'dan, başlangıç noktasından gelebilir yardıma Sangal oyuncuları. Yani direkt aslında A tarafında şu an kıyamet kopacak gibi görünüyor. Kısa tarafına doğru ilk smoke geldi. Rip'in yeri güzel bir yerde. Lurs hemen jeneratör arkasında pozisyonunu aldı. Flash'ını kullandı. Rip'ten ilk kill geldi. İkinci kill Rus'tan bir takas var. Şimdi AMD'ler kısaya doğru gelmeye çalışacak. Yani site'a hala giremediler ve 30 saniye var. Rip pozisyon değiştirdi çok akıllı bir şekilde hemen ışınlandı diğer tarafa doğru. Şimdi kısaya doğru gelen diğer oyuncuyu şimdi gördü. Oraya eklemedi AMD'ler. Oraya bakmadı. Rip'ten üçüncü skorla B'ye girmeye çalışacaklar. Şimdi pazar kapısını kırmaya çalışıyorlar. Aslan da bu arada ana yoldan girdi. Rip'ten ikinci skor da geliyor. Rip bugün skor yapmaya gelmiş. Skor.
Sol yakın.
Geldim.
Nerede?
Vandalımı aldı.
Okey.
Double'lar önü.
A'da gösteriliyor.
Öldü öldü.
A'da açıldı. A'da gidince A'dan açılmıştı en son.
Tamam gel, double'ları tutacağım.
Evet, senin gördüğün adam işte.
Spike planted.
Bir tane vurayım da ulti gelsin. Silah var mı orada? Sana gidiyorlar.
Arda aldım.
Aşağı.
Yapma bana bunu. Bir tane vurur muyum şöyle?
Last player standing.
Bekliyor.
Last player standing.
Nasıl neden giremedik ki?
Short love.
Abi oyunu bir aydır oynuyorum.
Cypher 127 benden.
One enemy remaining.
Hadi be. Ah be.